Ayrım on, sayfa elli bir. dokuz. Ezberimde Balıklar. Salih Erayabakan. Tahminen İstanbul Boğazı'nda çekilmiş, etrafında martılar uçan bir vapur fotoğrafı. İyilik yapan denize atıyordu. Bilmesi gereken de biliyordu. Kovadaki balıklar bilmese de. Vapur tıklım tıklım. Güç bela bulduğum yere oturuyorum. Havaların ısınmasıyla apartmanlar, villalar, gecekondular boşalmış. Herkes bir yerlere atmış kendini. Tüm seferlerin dolu olduğunu söylüyor arkamda oturan teyze. Söylediklerine ilk onay yanımdaki genç kızdan geliyor. Kafasını sallayarak, "Evet teyzeciğim hiç sormayın," diyor. Balon satan adam bu kalabalıktan memnun görünüyor. Cebinden çıkardığı banknotların büyük kısmı beşlik ve onluktan oluşuyor. Mavi renkli olandan ya bir tane ya iki tane vardı. Vapur yolculuklarını pek severim. İyilik yapan denize atıyordu. Bilmesi gereken de biliyordu. Kovadaki balıklar bilmese de. Çok semtten, pek çok muhitten insana rastlamak mümkündür. Birden defterimi çıkarırım. Notlar alırım. Kurmacanın sınırlarını zorlarım. El ele tutuşan ayrılıkları yalnız ben görürüm. Kıyıya varınca unutulacak ne varsa kaydını ben tutarım. Nabzını tuttuklarımsa bundan habersizdir. Başrol mü, figüran mı olacaklar? Bunu henüz ben de bilmiyorum. Günümdeysem set işçilerimi ikna etmem kolay. Emeklerinin karşılığını da alın terleri kurumadan öderim. Günümde değilsem, hayır bugün o günlerden birisi değil. Mesela yanımdaki adamın bunlardan haberi yok. Kayıtsız, ilgisi sönük. Bir süre dimdik oturdu. Sonra yavaş yavaş eğilerek kafasını önündeki demire dayadı. Muhtemelen çok yorgun. Yanında koridor boşluğunda duran kovanın içi boş. Dizlerinin arasına sıkıştırdığı oltayı kovayla beraber düşününce ona dair ipuçları veriyor. Sanırım balığa çıktı ama işi rast gitmedi. Hiçbir işe yaramayan bir oltayı taşımak bir eziyet olmalı. Bir müddet böyle gittik. Kahramanım o mu? Neden olmasın? Henüz keşfetmedim. Yaşanmışlıklarına ışık tutmadım. Gözlerine bakmadım. Acılarına ortak olmadım. Kendine gelirse selam vermeyi denesem. Sonra muhabbet koyulaşsa. Kıyıya varınca beraber yemeğe çıkmayı teklif etsem. Ne yersiniz diye sormadan ızgara balığın piri Mahmut Usta'ya götürsem. Boş kovanın üzüntüsünü bir nebze dindirsem. Hikaye ne olacak peki? E daha iyi işte. Adam konuştukça taslanın içini doldurursun. Ya olmazsa, ya çok ketum biri çıkarsa, ser verip sır vermeyen bir tipse, deniz havası aldığınla kalacaksın. Bir de baloncuda pek bulunmayan banknotları elden çıkardığına. Ne çabuk unuttun sırtında un çuvalı taşıyan adamların hikayelerini. İyilik yapan denize atıyordu. Bilmesi gereken de biliyordu. Kovadaki balıklar bilmese de. Kovada balık yoktu ki.
Vapura binerken çok dalgındı. Ceketinin iç cebinde defterinin düştüğünü fark etmedi. Arkasından seslenen çocuk olmasa bizim hikaye güme gidecek derdim. Bugüne kadar çok kişinin hikayesini anlattım. En çok da tenceresinde çakıl taşları kaynatan kadını. İstedim biri de benim hikayemi görsün ve başkalarına duyursun. Her gün aynı saatte neden boş kovayla ve oltayla döndüğümü sorsun. Acılarımın ve sevinçlerimin kaydını tutsun. Ondan umutluydum. Daha evvel gördüğüm yazar çizer takımına pek benzemiyordu. Selam verse her şeyi anlatacaktım ama sürekli gözü etrafta. Gözleri gözlerime bir değse, nerelisin diye sorsa, çoluk çocuktan bahsetsek, denizin dilinden, martıların sesinden bahsetsem. Ben öyle pek mürekkep yalayıp yutmadım ama bunları da çoğundan iyi bilirim. Ben anlatacağım, o yazacak. Uzun süre ondan işaret bekledim. En ufak bir ışık alamayınca kafamı yavaş yavaş demire yasladım. Bu hal üzerine epey yol aldık. Bir aralık kafamı kaldırıp ben mi lafa girsem dedim. Ama neye yarardı ben anlattıktan sonra? Hem sırf duyulsun diye miydi bunca gayret? Kovadakileri, yolunuz açık olsun, sakın tekrar oltaya düşmeyin diye uğurlarken hele. Vapur kıyıya henüz yanaşmamışken yolcuların üçte biri ayağa kalkmıştı. Bir kısmı da iki elinden destek alarak hazır kıta bekliyordu. Vapur kıyıya iyice yanaştı. Karaya ayak basanlar şaşkınlıklarını gizleyemiyordu. Sahil şeridi hiç olmadığı kadar balık doluydu. Oltasını düşürünce adam göz göze geldiler. Birlikte adımladılar sokakları. Ayrım sonu, sayfa elli üç.